Hepinize merhaba arkadaşlar. dört ayın ardından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Tam tamına dört ay olmuş. En son videoyu dört ay önce atmışım. Yoğun istekler üzerine tekrardan siteyle karşınızdayım. Bu siteyi, siteyi daha önce sizlere tanıttım. Arkadaşlar bu arada videonun başında söyleyeyim. Ben siteyi size tanıttığım videoyu çektim. O B S sapıtmış. Ondan dolayı videoyu silmek zorunda kaldım. Normalde bende seksen bin para vardı. Hem size para çekmeyi ve kazanmayı gösterdim. O B S sapıttığı için video çöp oldu. Silmek zorunda kaldım. Umarım bu videoda bir sıkıntı çıkmaz. Sizlere güzelce anlatabilirim. Gösterebilirim. Umarım gösterebileceğim, anlatabileceğim bir şey kalmıştır sitede. Çünkü her şeyi yaptım. Umarım başımıza bir şey gelmeden sizlere anlatırım, gösteririm. Öncelikle arkadaşlar mini cüzdan olan Faucet Pay'i göstereceğim sizlere. Bunu daha önce size söylemiştim, Faucet Pay. Bu arada arkadaşlar buradan görebilirsiniz. Ben videoda yaptım bu ödemeyi. Yani ödemeyi aldım. Ayın on dördünde görüyorsunuz zaten. Ödeme bana geldi. Yani merak etmeyin, site ödemeyi yapıyor. Buradan arkadaşlar Faucet Pay'de Bitcoin cüzdan kodunuzu alabilirsiniz. Artık kodumu diyorsunuz, key mi diyorsunuz, ne diyorsunuz. Buradan da farklı bir cüzdanınıza ödeme aktarabilirsiniz. Arkadaşlar farklı bir sitede Bitcoin cüzdanınız varsa buraya ekleyebiliyorsunuz şuradan. Detaylı video istiyorsanız Faucet Pay hakkında yorumlarda belirtin. Like'larınızla, desteklerinizle belirtin. Anlatayım, yapayım. Kısaca öyle anlattık. Videomuza geçelim. Site zaten aynı arkadaşlar, değişen bir şey yok. Şuraya gelerek, tıklayarak günlük arkadaşlar bundan o on tane yirmi tane oluyor. Akşamlarda oluyor, her gün oluyor yani, merak etmeyin. Siteyi ziyaret et diyor. Kesinlikle arkadaşlar buradan çıkmıyorsunuz. Burayı izlemek zorundasınız, yoksa olmuyor. beş saniye izledik. Hemen geldi. Size bir süre olacak. Ben yaptığım için daha demin. O yüzden olmadı. Buradan arkadaşlar yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Başka aynı şekilde arkadaşlar buraya gelerek linkleri ziyaret ederek yapabilirsiniz. Ben örnek bir tane göstereceğim. Şunu göstereyim. Şuradan Türkçe yapayım. Şuradan seçelim kar tanesini.
İşte yirmi saniye sitede duruyorum. Sonra beni bir tane siteye daha atacak. O sitede e, reklamları izleyeceğiz on saniye. Ondan sonra da bize parayı verecek yani. Ne kadar veriyormuş? seksen, kırk beş veriyordu sanırım. Da görürüz şimdi. Ben daha fazla alabilirim. Çünkü uzun süredir siteyi kullandığım için level'ım da fazla olduğu için. Bu sitede level çok önemli. Ne kadar fazla level o kadar fazla para kazanıyorsunuz. Level'ları nasıl kazanacağız diyorsanız şunları, linkleri ziyaret ederek level kasabiliyorsunuz. Ve demin videonun başında gösterdiğim gibi şunu gündelik yaparak ve şunu yaparak level kasabiliyorsunuz. kırk beş level'ım ben. Ve gösterebilirsem burada günlük bonus var. Onu da göstereceğim sizlere. Daha demin yaptığım için o yirmi dakikada otuz dakikada bir geliyor. Böyle arkadaşlar, anlamayan arkadaşlar varsa kırk beş veriyormuş bu arada. Bir tur daha izleyelim sizlerle beraber siteyi. Bu arada arkadaşlar site kesinlikle ve kesinlikle ödemeyi yapıyor. Hiç merak etmeyin. Hiçbir sıkıntısı yok. Daha zaten demin gösterdim. Ödemeyi aldım ayın on dördü. Demin ödemeyi yaptım. Demin bir video çektim de video çöp olduğu için atamadım onu mecbur. Bir sürü şey anlatmıştım detaylı. Tekrardan anlatacağım şimdi. Size bazı şeyleri de göstereceğim. Bazı şeyleri sitede gösteremiyoruz. Yasak. Yani kendiniz yapabiliyorsunuz da biz gösteremiyoruz. Niye yasak? YouTube telif atabiliyor. Yani sonuçta sponsorlu bir reklam olmadığı için reklama giriyor. O yüzden sapıtmalar oluyor arkadaşlar. Rüzgar sesi de geliyorsa kusura bakmayın, bizim burada Rusya'da. Fırtına çıktı anasını satayım. Ev yıkılacak şimdi. Böyle arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Buraya geldiğinizde arkadaşlar sizlerde olacak, bende olmuyor. Daha önce yaptığım için. Burada arkadaşlar günlük test olacak. Testler yani anketler, anket test diyelim. Anket olacak. Anketleri geçerek daha fazla site içi coin alabiliyorsunuz. Ve bu coinleri ne yapıyor biliyorsunuz, onu da anlatayım. Burada arkadaşlar Türkçe takas yazacak. Takasa geliyorsunuz. Basıyorsunuz takasa. Buradan site içi paranızı seçiyorsunuz. Mesela bende bu kadar var. Ben buradan bunu hadi Bitcoin'e çevireyim diyorum. Bakıyorum bu kadar. Bu kadar site parası bu kadar Bitcoin yapıyor. Bunu da buraya bastığım zaman zaten bu paranın hepsi bu tarafa geçiyor. Takasa geçiyor. Sonra buraya gelerek cüzdana. Cüzdana gelerek arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Paranızı bir saniyede aktarabiliyorsunuz FaucetPay. Diğerlerini bilmiyorum. Ben FaucetPay kullanıyorum. FaucetPay kullanıyorum. FaucetPay.
Buradan aktar dediğinde direkt aktarıyor. Ben niye aktaramıyorum? Şu anda arkadaşlar bende yok. Yani daha demin yaptığım için videoda göstereceğim diye yaptım. Şimdi de paramın hepsini bitirmek istemiyorum. Toplu topladığım zaman yapmak istiyorum. Paranın hepsini buraya çekmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden ama çok isterseniz illa bizde olmadı derseniz bununla alakalı otuz saniyelik veya yirmi saniyelik bir video atarım. Gösteririm yani olduğunu. Source video atarım. otuz saniyelik veya kırk, bilmiyorum artık ne kadar olursa atarım. Heh, size bir tane şey daha gösterecektim. Oyun oynama var. Oyun siteye yeni geldi bu özellik. Oyun oynayarak da puan toplayabiliyorsunuz. Bunları da açmayacağım. Kendiniz açıp deneyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar ekstradan size bir şey göstermek istiyorum. Buradan şuraya gelin. İş yerine. Şuraya gelin arkadaşlar. Aşağı inin. Bakın arkadaşlar, site hakkında video çekerek yirmi beş bin site coin'i kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yapmanız gereken arkadaşlar, benden kopya çekebilirsiniz. Ben sizlere neleri gösterdim, nereye girdim, aynısını girin, gösterin videonuzda. Annenizin, babanızın, arkadaşlarınızın telefonundan falan bir iki üç like atın, bir dört beş izlenme yapın. Yeterli site için bu. Sonra arkadaşlar buraya gelin. Ben de böyle bitmiş. Siz buraya S S atarak ve YouTube kanalınızın linkini atarak iki üç saat içinde yirmi beş bin coin alacaksınız. Direkt ödemeyi yapıyorlar. Ve arkadaşlar attığınız video iki bin izlenmeyi veya dört bin izlenmeyi geçerse tekrardan gelip buraya iki bin, iki bin diyorum ben, yirmi beş bin işte yirmi beş bin coin alabiliyorsunuz. Kafa yandı bende, kusura bakmayın artık. Demek ki video çöp olduğu için biraz sinirliyim. Yani buraya gelerek kısaca siteyi YouTube'da, YouTube kanalınızda tanıtıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz, yirmi beş bin coin alıyorsunuz. Ve benim bahsettiğim gibi site hakkında bahsediyorsunuz. O kadar. Böyle zaten burada anlatıyor, detaylı okursunuz. En az üç yüz altmış p olması gerekiyor videonun. Siz yüksek tutun arkadaşlar, kaliteli tutun, daha iyi olur. Ve dört bin izlenmeyi falan geçerse bayağı gelip iki kere üç kere daha alabilirsiniz yirmi beş bin. Haberiniz olsun. Yani anlatmak istediğim bir şey daha var. Ama onlar maalesef gelmedi. Zamanı doldu diye gelmedi. Buradan arkadaşlar şuraya, şurada otuz dakikada bir şey geliyor, hediye geliyor. Buraya basarak, buradan ben robot değilim diyerek şuraya basarak günlük bonus alabilirsiniz buradan. Haberiniz olsun yani. Buradan otuz dakikada bir bu coinlerden kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde buraya gelerek de Şuna. Aynı şekilde burada da aynısını yapıyorsunuz. Ben robot değilim diyorsun. Buraya tıklıyorsun. Random sana bir şeyler veriyor. Yani sizlere veriyor yani. Burada da aynı şekilde site ziyareti yaparak yapabilirsiniz. Yani site bu. Tekrardan göstereyim. Takasa basıyorsunuz. Kazandığınız coinleri burada. Her şey var yani. Bitcoin, Litecoin artık. Neyi istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Bir sürü var zaten gözünüzün önünde. İstediğinize çevirip buradan çıkartabilirsiniz cüzdana gelip. Çıkartmayı demin göstermiştim arkadaşlar. Fazla istiyor. Ben de seksen bindi. altmış civarlarında kaldı yani. Çok kaybettim. Yapmak istemiyorum. Ama siz de illa olmazsa abi illa siteden parayı çıkarmayı göster derseniz bunu sizin için feda edebilirim. Sıkıntı yok. Zaten burada gösteriyorum arkadaşlar. Faucet Bey'e geldi zaten bu. Ayın on dördü on dördü. Gördüğünüz gibi gelmiş. Ta beş dakika olmadı geldiği. Böyle ikisinin de linki aşağıda olacak. Bu arada arkadaşlar sitede çalışanlar var mı derseniz şu anda aktif çalışanları görüyorsunuz sayısını. Ve ben buraya geleyim. Buradan da benim arkadaşlarımdan çalışanlar da var. Göstereyim bakın. Mesela bir arkadaşım yüz on reklama tıklamış. Reklam izlemiş. Şu anda bu arkadaşım mesela ne kadar? üç yüz bine yakın coin yapmış yani. Bayağı yapıyor. bir kırk beş yapmış. yirmi sekiz tane test çözmüş. yirmi iki, yirmi bir tane. Daha yeni olduğu için daha çalışmamış. Çalışır. Öyle yani. Çok isterdim bunu göstermeyi ama niyeyse zamanı dolmadı bir türlü. Sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle yani. Sizler de site hakkında video çekerek yirmi beş bin coin alabilirsiniz. Site böyle. Buradan da gelip buraya sürekli bakın arkadaşlar. Buraya düşüyor. Sürekli buraya anket düşüyor. Anketleri çözerek fazla fazla yirmi bin direkt kazanabilirsiniz. elli bin, yüz bin, iki yüz bin. Artık ankete bağlı. Anketin ne kadar vereceğine bağlı. Olmadı buraya da gelip buradan da şuraya gelip ben yaptım görüyorsunuz. Demin videoda yaptım. Buradan da aynı şekilde siteyi ziyaret ederek direkt iki yüz kırk coin alabilirsin. yüz kırk dört, yüz kırk dört ve altmış dört coin alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun site ziyaretinden de. Burayı da sürekli bakın. Böyle arkadaşlar dört ay sonra arkadaşlar tekrardan abi video çeker misin? Unutuldu falan diyorlardı. Çekeyim dedim. Kısa bir hatırlatma yapayım dedim. Yani dediğim gibi tekrardan buraya gelerek sizler de şuradan ikinci seçeneği seçerek site hakkında video çekerek siteyi anlatıp videoyu buraya yük-, video kanala yükleyip linkini buraya atıp S S atıp yirmi beş bin coin alabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da link demin gösterdiğim gibi videoda linkleri ziyaret ederek de kazanabilirsiniz. Level çok önemli. Level arttırmaya bakın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.